Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yoğun bir şekilde hava yağıyor. Çok güzel yağıyor. Mart ayının şu anda herhalde şey olması lazım. 23 Mart. Etrafı göstereyim şöyle. Şuraya bir şey yapalım. Şuraya işte bizim şeyler yumurtluyor, işte tavuklar yumurtluyor. Yumurtayı alalım bakalım hangisini alsak. Hangisi hol bunun? Şunu alalım. Şunu alalım. Beyaz yumurtayı alalım. Beyaz yumurtayı alalım. Şu orada. Şu orada duruyor hol olarak. Onun haricinde şimdi şurada tavuğumuza bakın. Şu tavuğumuzda yakında yavrular olacak. Orada işte civciv için duruyor. Bakalım. Şuraya da yumurtalar ama yok. Neyse. Şu yumurtaları aynı yerine koyalım. Açalım şuraya. Yumurtalarımızın yeri de arkadaşlar şurası. İşte yumurtaların yeri. Hatta yumurtaya bakalım içi taze olup olmadığını şuradan anlayabilirsiniz. Bakın sapsarı içi görüyor musun? Taze. Evet, yeni yumurtaları yerine koyduk. Yumurtalarımız da bu şekilde. Neyse. Şu çuvalı da ağzına koyalım. Ağzına yapıştıralım şöyle. Şu şekilde evi video oldu herhalde. Neyse. Eski eşyalarımız, meşyalarımız hepsi burada. Hepsi burada arkadaşlar. Bakın. Eski eşyalarımız. İşte eski yuvan ayağı şu. Eli ayağı oluyor şu. Şu görmüş olduğunuz yuvan ağzı. Şurada örtelim de tavuklar üşümesin. Hala 10 numara bir şekilde hava yağıyor. Evet işte şu videonun tarihi, evet arkadaşlar söyleyeyim bunu. 23 Mart. Kapanmıyor lan bu da. Evet, hayırlı günler, hayırlı izlemeler.